Ben part üçte miyim? Ay en son yere düşmüşüm. Neyse. Ama şu devasaya bakın. Bunda kesinlikle içine bakmam lazım. Ay. O görünmez arkadaşımı çağırayım. Görünmez arkadaşım. Merhaba. Sen açar mısın? Tabii ki de. Tamam. Görünmez arkadaşım açıyor. <gasps> Burası çok güzel. Görünmez arkadaşım diğer tarafı da açtı. Görünmez arkadaşım burayı da açtı. İçini gösteriyor. Aa, çok güzel. Burada soğutucu kısmı var. En sonki kısma da gelelim. Görünmez arkadaşım açıyor. Canım arkadaşım benim. Seni çok seviyorum. Herkes dostça kalsın arkadaşlar. Bu yer çok iyi. <gasps> İstersen bunu indirip bu şekilde gelebiliyor. Nasıl geliyor oradan? <gasps> Tabii ya. Bu şekilde oluyor. Çürümesin diye. Burası da sanırım dondurma yeri. Aa, görünmez arkadaşım açamadım mı? Heh. Buraya istersem su koyarım. Buraya da dondurma. Çok güzelmiş ya. Ben burayı çok beğendim. Ya niye beni atıyorsunuz ya? Atmayın beni. Kasaya gitmem lazım. Ödedim. Ödemedin. Havaya neden ben yükseliyorum? Havaya yükseliyorum. Ne yapacağım? Baru, baru. Arkadaşlar, dostça kalmayı unutmayın. Sizi öpüyorum. Ama abone olup like atmayı unutmayın gerçekten. Sizi çok seviyorum. Bay bay.